Merhabalar. Kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Güler Tombakoğlu, hoş geldin. Merhabalar. Selam yavrum. Elif Su Çelik, sen de hoş geldin canım. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Vallahi balkondan dedim yayın olsun ama çocuk sesi de çok fazla. Bilmiyorum burada devam edebileceğiz mi? Yoksa çok serin balkon. Teşekkür ederim Gülay'cığım. Sevgiler gönderiyorum sana yavrum. Ben de şu telefonu bir açmaya çalışıyorum ama. İyisiniz umarım hepiniz de. E üç üç, hoş geldin, hoş geldin canım. Şöyle bir saat buradayız. Öğle namazına kadar canlarım. Hepinizi seviyorum. İyi ki de geldiniz. İyi kilerim benim. Şuradan da bir yerinden de takip edelim. Canlarım Eylül, hoş geldin. Öpüyorum. Kalpler gönderiyorum. E üç like. Meryem desen hepinize. Hoş geldin. Lisan Blackpink, hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Evet iyiyim. Allah'a şükürler olsun. Hamdolsun canlarım. İnşallah siz de iyisinizdir. Bedriye Demir, hoş geldin canım.
Hoş geldin. Songül Arıkan, kanalımın saatini doldurmak. Konu bu yavrum. Gamze Özdemir sen de hoş geldin. Merhabalar. I Q Zeka Yapay Yeter. Hoş geldin. Hepinize kalpler. on bir kişisiniz ve sevgiler gönderiyorum hepinize. Merhaba Gamze'm, hoş geldin. Yapay Zeka sen de hoş geldin. Eylülcüğüm hoş geldin. Hoş geldin canım. Hoş geldiniz tekrar. Icardi. Selam, hoş geldin Icardi. Yasemin Kösolüme. on altı kişiye gelsin bu kalpler. Hepinize Cuma günü hepinize sevgiler gönderiyorum. Bugün içeriler çok sıcak. Balkona çıktım ama ses var. Sessiz inşallah yaparız. Yaseminciğim ben Tokatlıyım aslen. Yalova'da yaşıyorum yavrum. Size şu balkonumun da güzel çiçeklerini şöyle göstereyim. Hmm. Arkadaşlar bugün cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun. Sela okunuyor. Eylül annem ve babanın evlilik yıl dönümünü kutluyorum yavrum. Üç ve akşam evet. Evet canım. Hepinizin cuması tekrar mübarek olsun. Cuma öğle namazına kadar buradayım. Ondan sonra gideceğiz. İbrahim teşekkür ederim yavrum. Sağ ol. Mikail Demirel, Diyarbakır'a sevgiler. Kalpler gönderiyorum Diyarbakır'a da. Icardi, herkesin cuması mübarek olsun. İbrahim İşleyen senin de cuman mübarek olsun. Sen bana öyle yazmışsın ama. Rüzgar Güz hoş geldin. Ne güzel adın var Rüzgar. Hatice ismim canım. Namaz kılacağım İrfan ama öğle namazı okunmadı. Daha sela şu anda. Kılacağım tabii ki namazımı. Hepinize de dua edeceğim. Pro Edit merhaba. Gamze Yalova'da oturuyorum yavrum. Ali Şimşek merhaba. Emir Ege merhaba. Elif Suçelik Yalova'dayım. Nurcan Arslan günaydın Nurcan, hoş geldin. Senin yorumlarını falan gördüm Nurcan. Zeynişko sen de benim canımsın. Nida hoş geldin. Poyraz, Ramal Rustavo. Yalova'da yaşıyorum, Tokatlıyım. Muhammed Nur. Neden yağlık giymiyorsun? Nedir o Muhammed Nur yağlık dediğin?
İrfan Kaya teşekkür ederim canım. Eylül, anneannende mi kalacaksın? Anneannene sevgiler. Zeyne, Zeynişko teşekkürler. Hüseyin Çağrı Çalışkan, hoş geldin. Hayırlı cumalar hepimize. Hepimize. Yapay zeka gelmiştin ya sen. Hoş geldin. Rüzgar Güz. Aleykümselam. Hepinizin cuması tekrar mübarek olsun. Nurcan, çok teşekkür ederim Nurcan'ım. Nazlı Uzay. Yok, engellemeyeceğim kimseyi ben. Kendin gidebilirsin ama kimseyi engellemek yok. Zeynişko tabii ki okurum. Doğum günün tekrar on dört Temmuz'daymış, kutlu olsun. İkimiz de Yengeç Burcu'yuz seninle. Nice güzel yaşlar diliyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı. Çekirdek ailem selam, merhabalar, hoş geldin. Hüseyin Çağrı Çalışkan, hoş geldin. Aferin Hüseyin oğlum sana. Ben de seni tebrik ediyor ve kutluyorum. Nazlı, engellemeyeceğim Nazlı ben. Ben kimseyi, kötü söz söylemeyen kimseyi engellemiyorum yavrum. Zeynişko, çok teşekkür ederim yavrum. Eylül tamam yavrum, anneannenin sözünü dinle. Kızıyorsa girme. Ertesi gün girersin. Hüseyin Çağrı, hoş geldin. on iki kişisiniz. on ikinize de kalpler. Hepinizin doğum günü, hepinizin cuması mübarek olsun. Nurcan Aslan, senin de iki ay varmış. İki ay sonra kutlarız Nurcan'ım be. Kalan Teremir, hayırlı cumalar. Tekrar cumanız mübarek olsun. Suzan merhaba. Nida, çok teşekkür ederim. Bu kalp de sana gelsin Nida. Eylül, adın da güzel, doğum günün de güzel. İnşallah bir Eylül'e sağlıklı çıkarsa kutlarız kızım. Zeynişko, sana da kalp Zeyne. Ay o bir sürü kalplerine teşekkür ederim Zeynişko. Suzan, hayırlı cumalar. I Q zeka bir yapay dijital deneme. Neden üçüncü kanalsın öyle mi canım? Tamam. Senem Çelik. Hoş geldin Senem. Nidacığım hayırlı cumalar. Mevlüde Yıldırım. Atarlarsa sevinirim Mevlüdeciğim ya. Şu anda on bir kişi var kanalda. on bir de beğenimiz var. Hepinize hayırlı cumalar. Tekrar cumanız mübarek olsun. Hüseyin Çağrı, altmış iki yaşındayım canım. Elif Suçelik, efendim kuzum, aba yazmışsın. Çağdaş Kolbaşı bir. Çiçek Kız, hoş geldin. Hayırlı cumalar. Sona Süleymanova. Bu kalpte sana gelsin Sona. Çakan Kolbaşı. iki ve üç yazmışsın. dört yazmışsın. Hayırlı cumalar. Livix R. Elif Suçelik. Tabii yaparım yavrum. Çakan yazdığın rakamlara çok teşekkür ederim. Sudenur hoş geldin yavrum. Roblox Eylül, Ebrar Doysak, selam. Nurcan abla, ben senin kanalına bana yorum yapmıştım. Baktım canım. Abone de oldum ben sana. Zehra Gökçe selam. Başarılar diliyorum, şans diliyorum Rüzgar sana. Ve öğlen namazına da dua edeceğim tekrar yavrum sana. Bütün sabah namazında hepinize dua ettim. Allah'ım ne işiniz gücünüz varsa rast getirsin. Sudenur teşekkür ederim. Evet, Çiçek Kız Rabbim hepinizi keyifli etsin. Elif Su Çelik, dört bin altı yüz altmış sekiz kaç yapar? Nasıl bir soru? Hepsini mi toplayacağım canım? dört, altı daha on, altı daha on altı, yirmi dört yapar yan yana toplarsak. İkra Kaya. Ay yayına gireli kaç dakika oldu kızım? on dakika olmadı. Kimi kandırmaya çalışıyorsun İkra ya? Güle güle Rüzgar, başarılar. Rabbim zihin açıklığı versin. Su gibi gitsin. Teşekkür ederim Ali Elif Tiya kanka. Merhaba. Ebrar Doysak. Çok teşekkür ederim. Ebrar, videoya yorum yaptıysan yavrum ben sana döner abone olurum. Güz Rüzgarı. Ne güzel ismin var. Hayırlı cumalar. Ay benden de size bütün takipçilerime yirmi beş kişiyiz. Bu kalpler gelsin. Selatör selamünaleyküm. Efe Kral teşekkür ederim. Görgünü gösteriyor yavrum. Bir şey diyemeyeceğim. Yine de teşekkür ediyorum Efe Kral doksan dokuz. İkra Kara. Ay özür dilerim İkra. Pardon. Karaymış. Saçı sarı görmek. Çok teşekkür ederim Hüseyin. Güzel gören, güzel bakan oğlum. Otizmli aleyküm selam. Otizmli yazmışsın. İkra Kara çok doğru Efe demişsin.
Orası okul değil kızım. Bir arkadaşımın bahçesi orası Nurcan. Çok hoşuma gitti. Çekeyim dedim oraya. İkra, Ahferedis selam, Selator selam, Sibel, Ahferedis Sibel demiş. Hira hiç unutur muyum yavrum seni? Sana bir kalp gelsin şuradan geldiğin için. Ve kanaldaki otuz dokuz kişiye bu kalpler. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Zeynep teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin Zeynep'im. Ronaldo, hoş geldin Ronaldo. Efe Kral, olabilir Efe. Teşekkür ederim yavrum. Siz küçüksünüz, ben affediyorum. İyi ki geldin kanalıma. Özür dilemek bile bir erdemliktir. Seni seviyorum yavrum. Seletor, Seletor hoş geldin. Ya ben herkes için dua ediyorum. Rabbim herkese iyilik versin. İnan ki. Alizada İnci merhaba. He, yok yok Nurcan okul değil yavrum. O bir hanım kendisi böyle süslüyor bahçesini. Ressam herhalde. Teşekkür ederim Efe Kral. Sevgiler sana oğlum. Hüseyin. Ben Yalova'da yaşıyorum. Şu anda evimin balkonundayım. Belki biraz ses olabilir ama içeri sıcak bugün. Zeynep Gürdal hoş geldin. Ebru Duran selam. Zahiverdi Ikardifan. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Gülden Davulcu. Sınava gireceksen dua edeceğim yavrum. İnşallah Rabbim bütün sınavları önünüzde su gibi aksın geçsin. Hira hastanedeymişsin yavrum. Sen Azerbaycan'dan katılıyordun değil mi kızım? Rabbim sana sağlık, sıhhat, afiyet versin. Şafi ismiyle şifa versin çocuğum. Ebru Duran, teşekkürler. Nurcan, he tamam yazmışsın. Zeynep Gürdal, tamam yavrum. Zaten öğle namazına kadar buradayız. İpek'in düşleri, ben de sizi çok seviyorum. Ebru Duran, yaş altmış iki yavrum. Umutcan Açıkgöz. Melisa, Melisa seni seviyorum. İnşallah Nurcan'ım beşinciye gideceksin. İnşallah başarırsın. Abdurrahman Can merhaba. Teşekkürler Abdurrahman. Ebru altmış iki demiştim. Alizade İnci çok teşekkürler. Yine bu yirmi beş kişiye gelsin bu kalpler. Hepinize cuma günden öpücükler gönderiyorum. Allah'ın hayrı bereketi hepinizin üzerine olsun. Ayşe Naz, Ebru Duran selam. Hira Şeyma ablan şu anda Konya'da yavrum. Ben üç hafta sonra herhalde yine gideceğim. Hüseyin Çağrı Çalışkan. Ay canım yakınız evet Hüseyin sana. Ben Yalova, sen İstanbul. Like Karaca serbest Karaca. Hey Ahferfan. Abla kalo demişsin. Ne demek kalo canım? Selam mı dedin acaba? Hey Ahferfan. Ebru Duran adım Hatice. Mesut Çetinkaya merhaba. Rosyev. Ayşe Naz. Seni seviyorum Ayşe Naz.
E, Ebru, adım Hatice. Kanalım Hatice Yalçıner Vlog. Hira şu anda yayında yok kızım. Roblox Eylül. Güle güle Abdurrahman Can. Geçmiş olsun sana. Rabbim Şafi ismiyle şifalar versin sana yavrum. Efe Kral doksan dokuz. Oh, halay çekiyorsun Efe. Çok güzel yavrum. Rosi teşekkür ederim yazdığına. Bir şey demiyorum yavrum. Ufuk Kolçen, süt helvası, şeftali, cantık. Bursalısın herhalde. Bursa, Bursa, Ufuk. Heyah Verfan, bu kalpler senin için. Zeynep, hoş geldin yavrum. Rosies, teşekkür ederim yavrum. Sağ ol, sağ ol çocuğum. Tatlı Edgar, sen de sağ ol. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir şey demeyeceğim. Cuma günü kimseye de bir şey söylemek istemiyorum. Elvin Akçay, bu kalpler sana gelsin canım. Ebru Duran var yavrum. B G teşekkürler. Öğle namazı bir de bitiyor yayın yavrum. Zeynep kalplerine teşekkürler. Efe Kral doksan dokuz. Elvin Akçay teşekkür ederim ben de sana. Zeynoşmuşum demiş. Seviyorum seni. Futbol zindasını sevgiler yavrum. Metin Akbulut, hatırladım Metin, hoş geldin. Her yayına da geliyorsun. Çok teşekkür ederim. Nurcan, atlamadım Nurcan, şimdi gördüm yavrum, hoş geldin. Fatma Ağrılar, saçımı rüzgarlar uçuşturmuş yavrum ya. İnşallah yine yüz alacaksın Hüseyin Çağrı. İnşallah dualarım seninle oğlum. Rüzgar Ağıran selam. Rüzgar kalp istemişsin. Çalışkan mısın? Soyadından belli zaten. Hüseyin Çağrı, Metin Akbulut. Sena, seni seviyorum yavrum. Ebru teşekkür ederim. İyiyim. Zahiverdi Icardi Fan. Roblox Eylül.
Zeynoş'muşum. Ben de seni seviyorum. Hira, Zeynoş sensin demişsin. Rosem merhaba. Elvin Akçay. Elvin teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Dualarını, duacıyım yavrum hepinize. Alırım altmış yedi geçtim. İnşallah oğlum, inşallah kazanırsın. Ebru Duran teşekkürler yavrum. Efe Kral benden de sana gelsin. Futbol Zindanı ben de sizi seviyorum. Nils Efsa teşekkürler. Ebru Duran kalplerine teşekkürler. Ne demiş Nurcan? Bir tane canlı yayında demiş. Kim demiş yavrum? Blake Wolf. Abla ha der misin? Ay Efe, Elif seni seviyorum ya. Sen de tontişsin. Öğretmen değişmiyor değil mi yavrum? Değişmez. Bugün cuma. Kimseyle didişmeyeceğiz. Küfür edenlere de hiçbir şey demiyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Hüseyin Çağrı Çağıl. İnşallah biter yavrum ya. Az kaldı senenin sonu gibi. Rüzgar doksan dokuz almış. Oh başarılar. Tekrar devam etsin yavrum. Hayat olur gibi. Vallahi bilmiyorum yavrum. Onlara bir şey diyemeyeceğim. Teşekkür ederim Zeynoş'um. Sıla ben sana teşekkür ediyorum. Abdurrahman mod yok. Zeynoş'muşum. Aferin sana da Zeynoş. Yok gönderiyorum kızım zaten. Çok ebes olmadıkça gönderiyorum. Sinirlenme kızım. Sağ ol Eloş. Güle güle Rüzgar, Öznur Akpınar, iyilik canım hoş geldin. Efe Kral doksan dokuz seni seviyorum. Abla sen öğretmen misin? Yok kızım ben emekli, kamudan emekli memurum. Sıla ben de seni çok seviyorum. Eylem hoş geldin. Aferin Nurcan. Yok yanlış anlamıyorum. altmış iki yaşındayım Öznur. Gaming Toxit cevap verdim yavrum. Hüseyin Çağrı Çalışkan sıfır sıfır demiş. Zeynoşmuşsun. Evet kaşlarım dövme Zeynoş. Benim diyabetten saçım kaşım döküldü yavrum. Emekli memurum Hüseyin. Sıla sabit olayı yok yavrum. Gaming Toxit teşekkür abla demişsin. sıfır dokuz.
Çocuklar bir telefonum var. Ona bir cevap vereceğim. Alo. Abla ben seni arayayım tamam mı? Dışarıdayım şimdi. Efe Kral, kamudan emekli memurum. Gaming Toxic mod yok. Sıla adını söyledim Sıla. Nurcan kalp istiyorsun. Evet ses kapandı. Çağlar'a da adını söyledim. Öznur kalp yaptım ya yavrum. Zeynoş bu da sana. Ayşegül Korkut merhaba. Niye of ya demişsin Gaming Toxic ya? Roblox Eylül yine söyledim. Hayırlı cumalar Elvin. Canlarım benim. Rüzgar. Gitmedi mi Rüzgar? Kalpte sana olsun. Öznur Akpınar. Adım Hatice Yalçıner. Mustafa Emir Yılmaz. Selam. Abdurrahman Can. Şarkı yok Abdurrahman. Bu cuma günü ne şarkısı ya? Ayşegül seni tanıdım. Hoş geldin. Ronaldo fanı merhaba. Tabii tanıdım. Gaming Toxic. Tamam onları göndereceğim Gaming. Arkadaşına sevgiler Hatice. Mustafa Emir Yılmaz güle güle. Bravli pas alır demiş. İnşallah yavrum. Mary merhaba. Abdurrahman Can. İlahi de sesim hiç yok Abdurrahman benim. Hele böyle balkonda ben nasıl ilahi söyleyeyim şu anda? Hira teşekkürler. Hüseyin Çağrı teşekkür ediyorum. Benden de size gelsin bu kalpler. Mod yok. Gaming Toxic. Ben onları engellerim merak etmeyin siz. Roblox Eylül. Tabi istersin. Abla köyden Canberk Rasim Günsal. Kenan'ın oğluymuşsun. Selamlar olsun. Hangi köydesin Canberk sen? Abdurrahman Can. Selam. Brawl Plus. Alırım sana Zeynoş'um. Neymiş Brownie Plus'ın ne olduğunu da bilmiyorum ben. Ya Gamik mod yok. Daha bana şey yapmayın. Abdurrahman sizin orada ezan okunuyor. Bizim burada yakın. Arkadaşlar kanala ara veriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Tekrar görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Hayırlı cumalar herkese.